Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah, bismillah. Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Allah'ın kitabına hep birden, toptan yapışın, gereken talimatı öğrenin, ona göre her işinizi ayarlayın, kamil insanlar olarak dünyada yaşayın ve başkalarının yaşamasına da çalışın. Bu şekilde olun. Arkasından ve la teferraku. Bu birlikten sonra sakın ayrılığa düşmeyin. Ayrı ayrı hale gelmeyin. Bu ayrılıklar size zararlar getirir, huzurunuzu kaçırır. Bu şekilde ve ayet uzuncadır. Devam ediyor. Burada fazla vakit bulamıyoruz. Efendi, devamındaki ayet şu okuduğumuz ayet bakın. Estağfirullah, Bismillah. Vel tekün minkum ümmetun. Ey Muhammed ümmeti. Başında bu takdir var. Sizden müteşekkil bir seçkin cemaat olsun. Öyle cemaat ki yed'ûne ilel hayri. Onlar diğer insanları her zaman hayra, dünyevi ve uhrevi menfaatlara çağırırlar. Vazifeleri bu. Dünyaca faydası olan yahut ahiretçe faydası olan, her iki şeyde dünyada ahirette zararı olmayan güzel olan şeye, hayra, hayırlı olana çağırırlar. Kim çağırır? Aramızdan teşekkül etmiş, böyle vazife yapabilecek zatlar, bu hayrı şerri bilen, birbirinden ayırt eden, bunlar öğretirler, çağırırlar, böyle olsun, şöyle olmalı diye işte böyle bir cemaat teşekkül etmiş olsun. Evet, hayra çağırırlar. Sonra ve ye'murûne bil ma'rufi, iyiliği, faydalı, meşru şeyleri emrederler.
Onlar. Ve yenhevne anil münkeri, kötülükten, gayri meşru ve gayri ahlaki şeylerden vazgeçirirler. Bunlara meydan vermezler. Bu şekilde böyle bir cemaat olsun ve ulaike, işte o herkesi kötülükten vazgeçirip iyiliğe, hayra çağıranlar humul muflihune, kendileri bizzat muradına erenlerin ta kendileridirler. O hayırlı topluluk içinde herkese hayrı tebliğ edip öğreten kimseler önce kendileri murada ermiş, kurtuluşa ermiş kimselerdirler. Böyle bir ayeti kerime. Şimdi bu ayeti kerime de ümmet kelimesi geçiyor. Müfessirlerimizden Elmalılı Hamdi Efendi merhum şunları söylüyor. Ümmet öne düşen, muhtelif taraftarlar toplayan metbu bir cemaat demektir ki hepsinin önünde imam bulunur. Cemaatle namazlar bu muntazam tertibin görüntülerini ifade eder ve böyle devam ediyor. Şimdi <clears throat> mesela her mahallede cemaat var mı? Var. Ümmet burada cemaat manasına geliyor. O manayı taşıyor. Cemaat dürüst insanlar demektir. Başkalarının hayrını isteyen, zararına hiç göz yummayan, hemen sezdiği zaman zararı önleyen böyle bir topluluk demektir. O kadar geniş bir mana var ki şu cemaatte ve namazda. Mesela bir imam efendi mihraba geçti. Farzı kıldırdı mı? Kıldırdı. Ne yapıyor? <clears throat> Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağa doğru hep beraber cemaat de aynı şeyi söyleyerek selam veriyorlar mı? Namazdan çıkarken selam veriyorlar. Sonra sola doğru selam veriyorlar mı? Selam veriyorlar. Her biri Cenab-ı Hakk'ın manevi huzurunda ibadetini bitirirken ne yapmış oluyor? Ne kadar sağ tarafta can taşıyan <laughs> hayvandır, insandır, bu ele mahlukat varsa hepsine selamet okuyor.
Allah'ın ismi üzerinizde olsun. Ben Cenab-ı Hakk'a bu ibadetimi bitirirken söz veriyorum, benden size zarar gelmez. Sola doğru selam verince sol tarafta olanlara bu selamı veriyor, selameti okuyor. Arkaya doğru, ileriye doğru ne kadar mahlukat varsa hepsine şamil oluyor. Böyle güzel bir sözleşme ile namaz ne oluyor? Bitiyor. Namaz bitti. Hala bu adam dışarı çıktığı zaman birine zarar verirse <laughs> ya beş vakitte selamet okuduğu kimseye zarar vermiş olmuyor mu? Zarar veriyor. Peki o zaman kendisine ne demeli? Sen biraz önce ikindi namazını, öğle namazını kıldığın zaman sağa sola selam vermedin mi? Evet. Herkese selamet okumadın mı? Zarar verirsen şayet bir kimseye selamet mi götürdün oraya yoksa felaket mi götürdün? Yaptığın nedir? Böyle bir dine sahibiz biz bugün.